Hepimiz akaryakıtın aynı olduğunu düşünme eğilimindeyizdir, değil mi? Oysa durum hiç de öyle değil. Bazı istasyonlarda satılan yakıtlar, motorunuzu fark ettirmeden içten içe aşındıracak kadar düşük kalitede olabilir. Tamirciler bunu her gün görüyor. Tıkanmış enjektörler, arızalanan oksijen sensörleri, zayıf çekiş gücü ve rölantide bile zorlanan motor sesleri. Ve işte işin kilit noktası şu. Tüm bunlar, yeterli temizleyici katkı maddesi içermeyen ucuz benzinden veya motorinden kaynaklanır. İşin en korkutucu yanı, çoğu sürücünün şu anda bu istasyonlardan birinde depo doldurduğunun farkında olmamasıdır. Cazip bir indirim gibi görünen şey, motorunuzun sessiz ve yavaş katili olabilir. Bizimle kalın çünkü birazdan tamircilerin uzun vadede kesinlikle kullanmamanızı tavsiye ettiği 10 akaryakıt istasyonu ve durumu ve motorunuzu gerçekten koruduğunu söyledikleri 4 güvenilir markayı açıklayacağım. Türkiye'de tüm büyük markalar TC Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, EPDK tarafından belirlenen temel standartlara uymak zorundadır. Ancak kalite, istasyonun denetimi, tank temizliği ve en önemlisi katkı maddesi kullanımıyla belirlenir. İşte dikkat etmeniz gerekenler.
Belirli bir markası olmayan indirimli istasyonlar, unbranded istasyon içi marka. Bunlar tabelasında büyük, bilindik bir amblem olmayan veya sadece yerel bölgesel bir isim taşıyan istasyonlardır. Tamirciler bu yakıtları gizemli yakıt olarak adlandırır. Bu istasyonlar genellikle toplu alım yapar ve temizleyici katkı maddesi eklemekten kaçınır. Daha da kötüsü, tank bakımları yetersiz olabilir, bu da yakıta su karışmasına veya pas parçacıklarının yakıt sistemine girmesine yol açabilir. Modern, hassas motorlar için büyük bir risktir.
2. 3. Opet'in bütçe markası Sampet. Opet'in alt markası olan Sampet, özellikle fiyat hassasiyeti olan tüketicilere hitap eder. Sampet yakıtları yasal standartlara uygun olsa da Opet'in kendi geliştirdiği Ultra Force veya VMAX gibi güçlü katkı teknolojilerini içermez. Bu, düzenli Opet kullanan bir araca göre motorun daha hızlı tortu biriktirmesi demektir. Tıpkı yurt dışındaki bütçe markalar gibi fiyat avantajı uzun vadede bakım maliyeti olarak geri dönebilir.
4. Akaryakıt kalitesinin ikincil olduğu dinlenme tesisi istasyonları. Otoyol mola noktaları. Büyük otoban ve otoyol dinlenme tesislerinde bulunan bazı istasyonlar, ana gelirlerini market, restoran veya diğer hizmetlerden elde eder. Bu durumda akaryakıt, genellikle maliyeti düşük tutma odaklı yönetilir. Bu istasyonlarda yakıt kalitesi istikrarsız olabilir ve tank sirkülasyonu düşükse, özellikle benzin tarafında, bayat yakıt alma riski artar. Zorunlu durumlar dışında tercih edilmemelidir.
5. Petrol Ofisi PO, katkısız yakıtları.
Petrol Ofisi, Türkiye'nin en köklü ve yaygın markalarından biridir. Ancak tamircilerin uyarısı, tıpkı diğer büyük markalarda olduğu gibi katkısız, yani kurşunsuz 95 veya standart motorin yakıtlarıdır. Bu yakıtlar, PO'nun VMAX gibi yüksek performanslı ve temizleyici katkı paketlerini içermez. Fiyat farkından tasarruf etmek için katkısız yakıtı tercih eden araçlarda zamanla enjektör kirlenmesi ve performans düşüklüğü gözlemlenir. 6. Total istasyonları. Marka değişim süreci. Total, Türkiye'de pazar payı yüksek olan bir markaydı. Ancak marka adının Total Enerji olarak değişimi ve istasyonların mülkiyet yönetim yapısındaki değişiklikler bazı tamircilerde kalite istikrarı konusunda soru işaretleri oluşturmuştur. Kalite denetiminin zayıfladığı bazı bayilerde yakıt kalitesinde tutarsızlıklar yaşanabilir. Sürekli kullanım yerine acil durumlar için tercih edilmesi önerilir. 7.
Kırsal ve az işlek bölgelerdeki küçük bayiler. Büyük şehir merkezlerinin dışında, kırsal veya çok az işlek yollardaki küçük istasyonlarda yakıt tanklarının sirkülasyonu, dolup boşalma hızı çok düşüktür. Özellikle benzin, tankta uzun süre kaldığında kalitesi bozulur. Ayrıca bu tanklarda dip çökeltisi ve su birikimi riski daha yüksektir. Modern motorlar için bu, özellikle de uzun süre depoda beklemiş yakıtla dolum yapmak büyük sorundur. 8. Üyelik kulübü veya büyük market yanı istasyonları. Bazı yerel kooperatifler. Tıpkı yurt dışındaki Sam's Club veya Costco gibi, Türkiye'deki bazı kooperatifler veya büyük marketlerin indirimli yakıt istasyonları da düşük fiyat sunar. Bu fiyat avantajı genellikle katkı maddelerinden feragat edilerek sağlanır. Tamirciler, sadece bu istasyonlardan yakıt alan araçların on binlerce kilometre sonra motor performansında ve yakıt ekonomisinde düşüş yaşadığını belirtir. 9. İndirimli puan kullanılan istasyonlar, kampanyaya odaklı zincirler. Sürekli olarak yüksek oranda puan veya indirim veren zincir istasyonlar, bu maliyeti bir yerden karşılamak zorundadır. Bu bazen yakıtın kendisinden değil, katkı paketi yoğunluğundan kısılarak yapılabilir. Sürücüler ucuz yakıt aldığını düşünürken, aslında motorlarına gerekli temizliği yapmayan bir yakıt kullanmış olurlar.
10. Shell'in bütçe, kampanya odaklı bayileri. Shell, Türkiye'nin en güvenilir markalarından biri olsa da, istasyonun kendisi çok önemlidir. Bazı Shell bayileri, daha fazla müşteri çekmek için düşük fiyatlı yakıt satar ve bu fiyat avantajını korumak için Shell'in Premium V-Power veya Fuel Save katkı paketlerini daha düşük yoğunlukta kullanabilir veya kampanyalı dönemlerde katkısız yakıt satabilir. Her Shell aynı kalitede değildir. Fiyatı bölgesel ortalamanın çok altında olan bayilere şüpheyle yaklaşılmalıdır.
Tamircilerin tavsiye ettiği güvenilir 4 akaryakıt markası. Bu markalar, EPDK standartlarını aşan, sürekli güçlü temizleyici ve performans artırıcı katkı paketleri kullanmasıyla bilinir. 1. Shell V-Power serisi.
Shell, Türkiye'de sürekli olarak en iyi akaryakıt markaları arasında gösterilir. Özellikle Shell V-Power Nitro Plus benzin ve motorin serisi, motorunuzun performansını korumak ve hatta birikmiş tortuları temizlemek için tasarlanmış yüksek konsantrasyonlu katkılar içerir. Tamirciler, Shell yakıtı kullanan araçların daha temiz bujilere, daha stabil rölantiye ve uzun vadede daha az bakım ihtiyacına sahip olduğunu rutin olarak bildirir.
2. Opet Ultra Force serisi. Opet, Türkiye'nin en büyük dağıtım ağlarından birine sahiptir ve kalite konusunda sürekli yatırım yapar. Opet'in Ultra Force katkılı yakıtları, modern motorlarda enjektör ve valv temizliğini sürekli sağlamak üzere formüle edilmiştir. Tamirciler, Opet'in katkılı serisini kullanan araçlarda motorun güvenilir bir şekilde temiz kaldığını ve gaz tepkisinin iyi olduğunu belirtir. İstikrar ve geniş ağ arayanlar için güvenilir bir seçimdir.
3. Total Energies Excellium serisi. Total Energies'in Excellium serisi yakıtları, özellikle motorda sürtünmeyi azaltan ve yakıt sistemi kirliliğini önleyen gelişmiş formülleriyle bilinir. Total, uluslararası bir dev olmasının getirdiği Ar-Ge gücünü Türkiye'ye taşır. Tamirciler eski veya yeni fark etmeksizin, Excellium kullanan araçlarda motor sesinin daha yumuşak olduğunu ve yakıt ekonomisinin korunduğunu sıkça dile getirir.
4. BP Ultimate serisi. BP temel yakıt kalitesi konusunda eleştirilse de BP Ultimate serisi, özellikle Ultimate Euro Diesel, yüksek kaliteli bir alternatif sunar. Bu premium yakıtlar, BP'nin uluslararası temizleyici katkı standartlarını karşılar ve motor parçalarını korozyondan korumaya yardımcı olur. BP Ultimate, Shell veya Opet kadar yaygın övülmese de, BP'nin bu özel serisi, bütçe dostu seçeneklere göre çok daha temiz ve koruyucudur.
Bir dahaki sefere pompaya yanaştığınızda kendinize şu soruyu sorun. Anlık birkaç kuruş mu biriktiriyorum, yoksa motorumun uzun ömürlülüğünü mü riske atıyorum? Tamirciler net, ucuz, katkısız yakıt motorunuzu sessizce yok edebilir. Tortu birikimi bir gecede olmaz. Ancak başladıktan sonra geri döndürmek hem zor hem de çok maliyetlidir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklayın, bu bilgiyi duyması gereken biriyle paylaşın ve yorumlarda sizin güvendiğiniz akaryakıt istasyonunu ve nedenini bize bildirin. Arabanızın daha uzun ve sorunsuz çalışması için, daha fazla ipucu için abone olmayı unutmayın.